Hepinize merhaba arkadaşlar. İos Hane kanalından tekrardan bir iPhone inceleme videosu geliyor arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle iPhone'a gelen İOS on beş güncellemesini izleyece-, e, inceleyeceğiz. Telefonum iPhone yedi Plus. E, daha yeni kurdum güncellemeyi. Gelen güncellemede yeni özellikler neler, e, neler yapabiliyorsunuz, neler, e, değişti onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yeni duvar kağıdımız geldi ve şu an ayarlarım buralar, e, böyle biraz daha kareleştirilmiş bir şekilde küp gibi yapılmış. E, şöyle bir şimdi ilk önce bir buraya bakalım arkadaşlar. Odak modu geldi. Mesela bunun, e, şöyle nasıl göstereyim? Ayarlar bölümüne gelip bir geri çektiğiniz zaman evet yeni bir odak modu yaratabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyun deyince mesela sadece oyunda oynarken, e, oyun odağı yapabiliyorsunuz. Yani oyun oynarken sadece bildirimler gelmiyor. Oyundan çıktıktan sonra bildirimleriniz normal bir şekilde gelmeye devam edecek. E, galeri kısmına çok bir değişiklik yok. E, Safari konumunda değişiklik var arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi alt tarafta, e, gelmiş üst arama çubuğu. Mesela şöyle uzun basınca bir dakika. Böyle yeni sekmeye, aynen bakın sağa sola çevirince yeni sekmelere gidip geliyor. Ee, bazı arkadaşların yorumlarına göre kasma oluyor, pil hızlı gidiyor. Herhangi böyle bir durumum yok ki benim pilim yüzde yetmiş beşlerde bir şeydi arkadaşlar. Göstereyim hemen size. Ee, iPhone yedi Plus yüz yirmi sekiz gigabayt modelini kullanıyorum ve buna rağmen bir sorun yaşamıyorum arkadaşlar. Ee, onun dışında bakalım başka yeni gelen özellikler. Ee, haritalara gelmiş. Ee, üç D boyutlu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunları daha detaylı inceleyeceğiz. Video kısa amaçlı. Sadece değişen belli özellikler arkadaşlar. Ve kilit ekranda bildirimler arkadaşlar. Şuraya bildirim gelseydi, maalesef ki bildirimimiz yok. Bildirim gelseydi burada ben size gösterecektim. Buraya yeni bildirimler geldi. Onun dışında arkadaşlar, e, altı S modeline de geldi. İnanılmaz bir şekilde altı S modeline, e, İOS on beş geldi. Kaç senelik telefon. Yani ona bile şaşırdım ben. Baka, yani şöyle FaceTime'de de özellikler var. Yani hemen hemen bütün uygulamalarda değişiklikler gelmiş. Ama onun dışında bildirimlerimiz, yani uygulama simgeleri, onun dışında cartı curtu hala aynı. Bir değişiklik göremiyorum ben. Ki ben, e, değişiklik olmasını istemiyorum. Zaten böyle güzel. Ama yine de yeni farklı temalar yapabilseydik güzel olurdu arkadaşlar. Yani biz hiç uğraşmadan. Burada bir değişiklik yok arkadaşlar. Yani benim görebildiğim kadarıyla bir değişiklik yok. Ee, sizin telefonunuzda yüklediniz mi? Yüklediyseniz ne gibi, e, sorunlar veya ne gibi yeniliklerle karşılaştınız? Yorumlarda tartışalım bunu mutlaka. Videoyu beğendiyseniz, e, lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.